Getirildik serviste ve kaptanımız önde eşlik ediyor bize. Onunla birlikte tekneye doğru gidiyoruz. Yani Antalya Kemer'in en büyük teknesi bu arada arkadaşlar. Megastar teknemiz. Zaten açıklamalar kısmına bütün bilgilerini biz paylaşacağız. Ve tekneyi de göreceksiniz birazdan. Teknede görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, teknemiz üç katlı arkadaşlar. İlk giriş katı normal yemek içme alanı. Orta katta eğlence, köpük vesaire. En üst katta da güneşlenip rahatça keyif yapabilirsiniz. Teknemizin ilk giriş katı bu şekilde. Yuvarlak masalar ve iki kişilik oturma koltuklarıyla bayağı geniş alt kat. Burası biraz daha eğlenceli kısım işte. Orta alan burası. Burada eğlenceler falan oluyor arkadaşlar. Şöyle bir de üst katı çıkalım. Burası var en son.
Burası çok sıcak. Bence biz orta katta kalalım.
Aynen. Hadi ortaya inelim. Biraz daha orta kat iyi. Biraz da eğlencenin olduğu kısım orası. Yerleşelim, görüşürüz orada. Evet. Şimdi yavaştan teknemiz yola doğru koyuluyor. Marinadan çıkmak üzere hazırlıklar yapılıyor arkadaşlar.
Yer almakta. Yani sırasıyla Kiriş, Çamyuva ve Tekirova'dan geçeceğiz. Hemen karşımızdaki büyük kahverengi otel Max Royal. Max Royal Türkiye'nin en pahalı tatil köylerinden bir tanesi. Bir günlüğü bin sekiz yüz euro standart odaları. Öndeki villalar sekiz bin altı yüz euro bir günlüğü. Neymiş ne var ki böyle diyeceksiniz. Ne yok ki? Yok yok yani. Hemen sağ tarafta geçmekte olduğumuz bulutlarla çevrili olan bir dağ görmek, devasa bir dağ görmektesiniz. Bu dağ Tahtalı Dağı. Toplam yüksekliği iki bin üç yüz altmış beş metre. Bizzat kendim ölçtüm mezroyla. Zirvesine teleferikle ulaşabilirsiniz. Zirvesinde restoran.
Yani çok güzeldi, hoş.
Süperdi zaten.
Süper zaten.
Onların görüntülerini paylaşacağız.
Daha sonra e, yemek faslına geçtik.
Yemek molasındayız. Yemek molasını yapacağız arkadaşlar. Bizim e, aldığımız pakete dahildi bunlar zaten. Gelsin tatilden aldık tüm işlemleri. Biliyorsunuz açıklamalar kısmında paylaşacağız.
Zaten yemekler hep aynı oluyor tekne turlarında.
Genel aynen.
Makarna, şinitsel, salata oluyor.
Salata. Aynen.
İçecek buna dahil değil. İçecek isterseniz buradan alabilirsiniz. Ücret karşılığında.
Ekstra ücretli olarak. Doğru. Buradan sonra zaten bir sonraki koya geçeceğiz. O koyda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.
And gentlemen, dear passengers, please, please come closer, come closer. Don't be shy, don't be shy. Today we got a really fun. Please come closer. Пойдемте поближе, не надо стесняться. Что мы будем делать? Я все я вам покажу. Хорошо, пойдемте поближе, поближе, пожалуйста, не надо стесняться. Lütfen utanmayın, gelin yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın. Пожалуйста, вставайте, вставайте уже. Пожалуйста, вставаем, вставаем. Пожалуйста, пойдемте поближе. Будет вообще круто. Please come closer. What we gonna do? What we gonna do? I will show you. Okay, so easy. Just do it with me, please. Okay, just do it with me. I'm gonna show you what we gonna do. Дамы и господа, что мы будем делать? Я вам покажу начало. Хорошо, пожалуйста, повторите со мной. Пожалуйста, повторите со мной, liebe Gäste. Mein Herr, meine Damen. Was werden wir machen? Ich werde zeigen essen. Alles klar? Bitte mit mir. Bitte mit mir. Lütfen benimle beraber, hep beraber yapacağız. Harika bir koreografi olacak. Evet, hazır mıyız? Are you ready? Okay. We're gonna do it prova first. Okay, just do it with me. Önce prova yapalım. Это prova. Come on. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh. Please all together, все вместе. Hazır mıyız? Hep beraber. Hey, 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 hey.
Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibi olamadım ya. Sarma erkek diye seni şımarık geçti mi bu dünya? Çekmiş. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsın.
Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a.
Evet, tekne turumuz bitmiş bulunmakta. Ee, şimdi servislere aktaracaklar bizi. Tekne turumuz çok keyifli geçti. Çok güzeldi. Gelsin tatile de buradan teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olsun.
Bize çok güzel aktiviteler hazırlamışlar.
Megastar Tekne Turu firmasına da şimdiden teşekkürler. Her şey çok güzeldi. Yemekler falan gayet güzeldi, lezzetliydi. Tuvalet, banyo vesaire hepsi güzel, kullanılabilir. İşte de, yani yüzme bilmeyen varsa can yelekleri falan fazlasıyla mevcut. Yani üç kat alanı da var. Oturma alanından dolayı sıkıntı yok. Köpük eğlencesi vardı falan. Kaptan çok iyiydi. Kaptan çok enerjikti.
Ali Kap.
Ali Kaptan'a buradan selamlar. Herkese iyi seyirler.
Herkese iyi seyirler. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki bir sonraki videoda görüşürüz.